Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda elimde görmüş olduğunuz çiçekli çantayı birlikte çalışacağız. Şöyle kiraz e, desenli taban uyguladım. Hemen şöyle iç detaylarını göstereyim. İçine astar ve cep koydum ve şu an içinde şöyle oldukça geniş, güzel, hoş bir çanta oldu. Hemen şöyle tekrar koyalım. Bakın ne kadar geniş. Çok güzel, çok hoş bir çanta oldu. Ee, yapım aşamasına geçmeden önce sizlerden küçük bir ricam var. Kanalıma abone olup yorum yapmayı ve beğenmeyi eksik etmezseniz çok memnun kalırım. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Videoya geçelim. Bunun için saks mavisi kağıt ip kullanacağım. Yine yirmiye on hazır taban kullanacağım ve üç buçuk numara tığ kullanacağım. İplerimi çile halinde alıp kendim sarıyorum ve bu şekilde ortadan alarak başlıyorum. Hemen şöyle ortadan girdim ve bir tane ilmek yaptım. Hemen yine aynı noktaya giriyorum. Bir tane daha çıkardım. Şimdi bir yanındakine geçiyorum. Aynı noktaya bir kez daha battım. Şimdi bir yanına geçiyorum. Bir, aynı noktaya, iki ve yine aynı noktaya üçüncü ilmeğimi hazırladım. Bir sonrakine geçiyorum. Tam köşe noktası burası. Oval taban ama burası tam köşe noktası. Şöyle iki, yine aynı noktaya üç kez battım. Hemen bir yanına geçiyorum. Bir, iki ve yine aynı noktaya üçüncü kez batıyorum. Yani bakın bir, iki, üç kez, yani üç deliğe üçer kez battık. Şimdi hemen yanındakine geçiyorum. Bir, iki. Bir yanındakine tekrar bir, iki. Yani arkadaşlar şimdi ne yapıyoruz? Şöyle bakın şu üç noktaya bir, iki, üç noktaya üçer kez battım. Diğer noktalara ikişer kez batıyorum ve buraya geliyorum. Buradaki yine bu üç noktaya da üçer kez batıyorum. bir, iki, üç. Buralara iki kez, yine aynı nokta şu üç noktaya üçer kez. Yan kısma geldiğimde yine ikişer kez batıyorum. Yine bu üç noktaya geldiğimde üçer kez batıyorum. Ee, hazır tabanlarda delikleri farklılık gösterebiliyor. O yüzden siz kendi sayılarınızı ona göre ayarlama yapabilirsiniz. Benim mesela bakın bunda da göründüğü gibi yine aynı şekilde yapmıştım. yirmiye on oval bir taban. Ama dediğim gibi ipinizin kalınlığına, inceliğine, elinizin sıkılığına, sertliğine göre bu sayılar değişebilir. Olması gereken taban koyduğunuzda aynı bu şekilde olması gerekiyor. Ne böyle bükülecek ne de böyle bir kasma yapacak şekilde batmalarımızı, deliklere batmalarımızı tamamlayalım. Evet arkadaşlar, tabanımı tamamladım, geldim. Gördüğünüz gibi dümdüz duruyor ve şimdi son noktaya da bir kez daha batıyorum. Şu şekilde çıkardım ve hemen ilk yapmış olduğumuzun içerisine giriyorum. Şöyle bir kez kaydırıyorum ve burada bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Tığımın başına doladım. Bir tane atlıyorum ve hemen bir sonrakine girerek ikili trabzanımı oluşturacağım. Şöyle ikisini bir, ikisini bir topladım. Bir zincir, bir boşluk atlıyorum ve hemen bir sonrakine tekrar ikili trabzanımı oluşturuyorum. Yine bir zincir, bir boşluk ve bir sonrakine ikili trabzan. Bu şekilde devam ediyoruz. Bir zincir çekiyoruz ve bir tane ilmek atlayıp hemen bir sonrakine ikili trabzanımızı oluşturuyoruz. Sıranın sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Sıramın sonuna geldim. Şimdi benim burada trabzanlarımı saydığımda toplamda kırk sekiz tane var ve ben e, beşerli grup olarak yapmayı düşünüyorum çiçekleri. Her beş trabzandan sonra yani altıncıya e, çiçekleri yerleştireceğim. Şimdi öncelikle şu şekilde başlayalım. Şöyle burada birleştirmemi yaptım. Orayı da tekrar göstereyim.
Şöyle ilk başta dört tane zincir çekmiştim. Hemen üçüncüsünün içine giriyorum ve kaydırıyorum. Burada bir, iki, üç tane zincir çektim. Tığımın başına doladım ve aynı noktaya tekrar bir tane ikili trabzan daha yapıyorum. Ve şimdi burada çiçeğimizi oluşturmaya başlayacağız. Şu şekilde bir, iki zincir çekiyorum. Bakın burada iki tane e, ayak var diyeyim, ayak olsun. Tığımın başına doladım. Hemen soldakine girerek ikili trabzanımı oluşturdum. Bir kez daha aynı işlemi yapıyorum. İki tane ikili trabzan yaptım. Şimdi bir, iki zincir çekiyorum ve aynı yere tekrar giriyorum. Bir tane sık iğne yaptım. Şimdi tekrar bir, iki zincir, aynı yere iki tane ikili trabzan. Birinci trabzan, şöyle ikinci trabzan, tekrar iki zincir çekiyorum ve aynı noktaya giriyorum. Bir tane sık iğnemi yaptım. Tekrar bir, iki zincir döndürüyorum ve şimdi diğer tarafa çiçeğimizi oluşturacağız. Hemen tığımın başına doladım ve hemen giriyorum diğer tarafa. V diyelim biz bunlara. Bir, ikinci ikili trabzanım, bir, iki zincir çekiyorum. Yine aynı noktaya girerek sık iğne ile çiçeğimin yaprağını oluşturdum. Tekrar bir, iki zincir çekiyorum. Aynı noktaya giriyorum. Yine iki tane ikili trabzan yapacağım. Birinci, ikinci ikili trabzan, tekrar bir, iki zincir çekiyorum ve bu buraya girip yine sık iğne ile yaprağımı kapattım. Tekrar bir, iki tane ikili trabzanı, pardon iki zinciri çektim. Şimdi ise bakın tam bir ortada boşluk oluştu. Boşluğun içerisine şu şekilde giriyorum. Tam ortaya iki tane ikili trabzanımı oluşturuyorum. Bir, iki zincir çektim.
Ve şu şekilde burada sık iğne ile tamamlamayacağım. Kaydırma yöntemiyle şöyle çiçeğimi tamamladım ve şimdi şöyle bir iki tane zincir çekiyorum ve çiçeğimizi yapraklarını tamamladık. Bakın beş tane yaprağımız oluştu. İki zinciri çektikten sonra tığımın başına doladım ve bir sonraki gelen trabzanın tepesine giriyorum ve ikili trabzanımı oluşturuyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir sonraki yine iki, tekrar bir zincir, aralarda birer zincir var ve trabzanların tepesine girerek yeniden ikili trabzanlarımızı oluşturuyoruz. üç, şöyle dört, bir zincir. Şimdi beşinci bir zincir. Bakın bir, iki, üç, dört, beş. beş tane trabzanı yaptıktan sonra hemen buraya giriyorum. Altıncıya iki tane ikili trabzan yapıyorum. Altıncı trabzanın tepesine. Şimdi tekrar çiçeğimizi oluşturacağız. Bunun için öncelikle bir, iki zincir çekiyorum. Bakın burada bir tane V oluşturduk. İki taraflı. Hemen sol tarafına giriyorum ve ikili trabzanımı oluşturuyorum. İki tane ikili trabzan. Tekrar bir, iki zincir ve video durmuş arkadaşlar. Ben ikinci çiçeğimi de yaptım. Şimdi üçüncü çiçeğime geçerken şu kısma giriyorum. Bir sonraki yandakine, yani sağ taraftakine alıyoruz ve devam ediyoruz ikili trabzanlarımızı yapmaya. İki tane ikili trabzanımı tamamladım. Bir, iki tane zincir çektim. Hemen sık iğne ile yaprağımı oluşturdum. Tekrar bir, iki zincir çekiyorum. Pardon. Ve aynı noktaya yine bir, iki tane ikili trabzanımı yaptım. Bir, iki zincir çekerek yine bakın aynı noktaya giriyorum ve sık iğne ile bağladım. Tekrar bir, iki zincir çektim. Tamamen örgümü düzelttim. Bu şekilde şimdi bakın tam orta kısma tekrar bir tane yaprak daha yapacağız. Birinci ikili trabzanım, İkinci ikili trabzanım ve iki zincir. Şimdi buraya geliyorum. Burada sık iğne yapmıyorum. Hemen şu şekilde kaydırarak çiçeğimi tamamladım. Şöyle bir, iki zincir çekiyorum. Bunu bu şekilde bakın zaten arkaya geçecek. Hemen tığımın başına doladım. Hemen yanındakine trabzanın tepesine batarak ikili trabzanımı oluşturuyorum. Bir zincir ve tekrar ikili trabzan. Trabzanların üzerine trabzan yapıyoruz. Şimdi söylediğim gibi aralarda toplamda beş tane ikili trabzan olacak. Tekrar bakın bir, iki, üç, dört, beş tane ikili trabzan yaptıktan sonra altıncıya tekrar ikili çiçeğimizi oluşturuyoruz. Sıranın sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Sıramı tamamladım, geldim. Bu arada benim toplamda sekiz tane çiçeğim oldu. Şöyle bir zincir çekmiştim. Şimdi bakın burada çekmiş olduğumuz iki tane zincir vardı çiçeğin tamamladıktan sonra. Hemen onun ilkine şu şekilde giriyorum ve sık iğne pardon kaydırmayla birleştiriyorum. Şöyle düzeltelim. Şimdi burada bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum ve hemen yanındaki gelen trabzanın tepesine girerek bir tane ikili trabzan oluşturuyorum. Tekrar bir zincir çekiyorum ve yine trabzana ikili trabzanımı oluşturdum. Bir zincir, ikili trabzana, bir zincir, ikili trabzan. Zaten burada artık hep e, trabzanların üstüne trabzanlarımızı yapmaya devam edeceğiz. Bir zincir, ikili trabzan. Yine bakın çiçeğe geldik. Çiçeğin hemen gördüğünüz gibi iki tane zincirimiz vardı burada. İkincinin yani birincinin içerisine giriyorum ve yine ikili trabzanımı oluşturuyorum. Ve bu şekilde sıranın sonuna kadar devam edeceğiz. Toplamda e, çiçeksiz olarak üç sıra trabzan yapacağız. Çiçeksiz üç sıra trabzanımızı tamamlayalım, gelelim. Sıramı tamamladım, geldim. Bakın arkadaşlar bir, iki, üç sıra çiçeksiz bir şekilde trabzanlarımı oluşturdum. Şimdi son noktayı yapalım şöyle.
dört zincirimiz vardı. Hemen üçüncüsüne giriyorum ve kaydırma yöntemiyle birleştiriyorum. Yine bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Şimdi burada biz aralarda biliyorsunuz ki beş tane e, boşluk bırakmıştık. Şimdi burası benim ilk e, çiçek yaptığım nokta. Şu da ikinci çiçek yaptığım nokta ve arasında bir, iki, üç, dört, beş tane var. Ne yapıyoruz? bir, iki sağdan, bir, iki soldan bırakıyoruz ve üçüncüye çiçeğimizi yapacağız. Yani bir, iki, üç tane örüyoruz trabzanımızı. Hemen şöyle ikincisi, bir zincir çektim, üçüncüyü yaptım ve dördüncü, yani ortadaki beşlinin ortasına iki kez ikili trabzanımı yapıyorum. Buraya da yine çiçek yapacağım. Bir, iki zincir. Hemen hızlı hızlı geçelim bunu. Zaten çiçek yapmayı artık biliyoruz. Bu arada ben bu e, çiçekli modelin daha önce e, büyük boy farklı bir şekilde çalışmıştım. Rafya iple çalışmıştım. Şimdi kağıt iple önce beyazını yaptım. Şimdi de mavisini yapıyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer bu tarz e, videoları, modellerimi beğeniyorsanız sayfama da bir göz atın derim abone olmayan arkadaşlar için. Abone olanlar zaten biliyor. Bildirimleri açık tutarsanız da ilk siz görmüş olursunuz. Bakın arada ben de yanlış yapıyorum. Sık iğnemi yapmadan hemen diğer yaprağı yapmaya çalıştım. Şöyle çiçeğimi tamamlamak üzereyim. Bir sık iğne yaptım. Şimdi son yaprağını yapacağım. Çevirdim. Evet. Şimdi başlıyoruz. Kaç tane yapacağız yine? beş tane yapacağız. Hemen bakın yanındakine geliyorum. İki trabzanımı oluşturdum. Bir zincir, ikili trabzan, bir zincir, ikili trabzan, bir zincir, İkili trabzan kaç oldu? dört oldu. Bir zincir, ikili trabzan, bir zincir. Şimdi tam ortası, bakın ortasına geldim ve buraya yine iki tane aynı noktaya ikili trabzanımı yaptım. Buraya tekrar çiçeğimizi oluşturacağız. Şöyle bir görüntümüz oluyor. Şimdi bundan sonra sıra sonuna kadar çiçeklerimizi yapacağız. Daha sonra tekrar e, bir üst sıraya çıktığımızda üç sıra yine e, boş trabzanlarımızı öreceğiz ve en sonuncu çiçeğimiz de yine bu şekilde en baştan başlayacağız. Yani birinci sırada yaptığımız işlemi daha sonrasında yapacağız. üç tane boş trabzanı ördükten sonra birinci sırada yaptığımız işlemi tamamlayacağız ve sonunda bir sıra düz e, trabzan çiçeksiz örerek çantamızı tamamlamış olacağız. Şimdi söylediğim şekilde çantamızı tamamlayalım gelelim. Dediğim gibi çiçekleri tamamladıktan sonra üç sıra boş bir şekilde e, ikili trabzanlarımızı oluşturuyoruz. Daha sonrasında ilk sırada yapmış olduğumuz çiçekli yerleştirmelerin olduğu kısımda buradan başlayacağız. Tekrar bir üçüncü çiçek noktasında ilk sırada yapmış olduğumuz sayıları uygulayacağız. Şimdi dediğim gibi tamamlayalım gelelim. Evet, çantamı tamamladım geldim. Söylediğim gibi üç sıra çiçeğimizi ördük ve en sonunda bir sırada normal çiçeksiz trabzanlarımızı tamamladık. Şimdi sık iğne ile devam edeceğiz. Burada birleştirmemi yapmıştım. Hemen aynı noktaya tekrar şu şekilde bir tane daha sık iğne yapıyorum. Şimdi geldim ara boşluğa, zincirin olduğu kısma, oraya da bir sık iğne yapıyorum ve tekrar geliyorum trabzanın olduğu noktaya, oraya da bir tane sık iğne. Devam ediyorum, boşluğa geldim, sık iğne. Devam ediyorum, trabzanın üzerine sık iğne, boşluğa sık iğne ve trabzana sık iğne. Bu şekilde başladığımız noktaya kadar devam edelim. Sıramı tamamladım, geldim. Şimdi burada ipimi kesiyorum. Şöyle çıkardım. Bu benim ilk yapmış olduğum sık iğneydi. Hemen oradan şu şekilde giriyorum. İpimi aldım ve şimdi son yapmış olduğum sık iğnenin arkadaki e, kısa şu arkadaşlar görüyorsunuz. İkisini birlikte tek başaklı olacak. Bakın şöyle tek başağı aldım. Arkadaki küçük kesiyi de aldım ve çıkardım. Birleştirmeyi bu şekilde tamamladım. Şimdi bunu buradan gizleyeceğim.
Şöyle şimdi asla bozulma yapmaz, çıkmaz. Evet, bu fazla kalan ipimizi de kesebiliriz. Evet arkadaşlar, çantamız bu şekilde tamamlandı. Şimdi ağız kısmına geçeceğiz. Ondan önce hemen bir ölçülerini vereyim. Eni yirmi beş santim, boyu da on altı buçuk on yedi santim diyelim. Ve burada on altı santimlik burs kullanacağım. Şimdi şu şekilde çantamızı tabanını bakın görüyorsunuz. Şöyle tuttum ve her iki noktadan da şöyle ayıracağım. Bir tane de bu tarafa. Şöyle bir tekrar bakalım. Evet, şu an tam ortası. İlmeği ayırdığım yerdeki değil, bir tane atlıyorum. Hemen bir sonrakine giriyorum. Şöyle ilmeğimi çıkardım. Bir tane zincir çektim. Aynı noktaya tekrar giriyorum ve bir tane sık iğne yapıyorum. Devam ediyorum. Şimdi önüme gelen bütün ilmeklere sık iğne devam edeceğim. Ta ki diğer işaretlediğim noktaya gelene kadar hepsine sık iğne yapacağım. Kameram bozulmuş. Onu düzelttim. Umarım şimdi iyidir. Bu şekilde. Bu çantayı çalışması da çok zevkli. Ayrıca, e, çok kısa sürede bitirebiliyorsunuz. iki saatiniz ya da iki buçuk üç saatinizi bu çantayı tamamlayabilirsiniz. Gerçekten hem çok zevkli hem çabuk biten hem de bittiği zaman çok güzel duran bir model oldu.
Gece kullanımı da gündüz kullanımı da gayet uygun. İstediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Ben çok keyif alarak çalıştım yine bunu. Hatta e, ilk beyazını ördüm biliyorsunuz. Burslu olarak. Şimdi mavi ile de çekimini yapmak istedim. Mavi de benim en çok sevdiğim renklerden bir tanesidir. Hele saks mavisi aşırı güzel duruyor. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Arkadaşlar bakın son sıramın sonuna doğru geldim. Şimdi burada baştaki yaptığımız gibi yine boşluk bırakacağız. Yani bakın şurası benim ayırdığım nokta. Bir tane bırakıyorum ve e, iki tane kaldı, bir tane kalacak yani. Şöyle bakın şimdi geldim. Burası ayırdığım nokta. Yanındakini bırakıyorum. Ve burası benim son noktam. Bir zincir çekiyorum ve dön, döndüm. Şimdi bakın ilkine tekrar giriyorum ve sık iğne ile devam ediyorum. Burada şimdi sık iğne ile devam edeceğiz. Toplamda git gel yedi sıra öreceğiz. Böyle toplamda yedi sıra git gel olarak, olarak öreceğiz. Aynı işlemi diğer tarafı da yapacağız. Dediğim gibi burada bıraktığımız boşluğu burada da bırakacağız. Yani şu orta kısımda üç tane ilmeğimiz boş kalmış olacak her iki tarafta da. Şimdi söylediğim şekilde çantamızın ağız kısmını tamamlayalım, gelelim. Evet arkadaşlar, söylediğim gibi her iki tarafı da yedişer sıra git gel olacak şekilde tamamladım ve ayrıyetten de astarımı da şu şekilde diktim. Size, siz de astar dikmek isterseniz kanalımda astar videosu mevcut. Bu şekilde dikebilirsiniz. Ben şurada ilk sırada olan kısımda e, diktim çünkü ne yapacağız şimdi? Hemen şöyle bursumuzu şu şekilde yerleştireceğiz ve kaydırma yöntemiyle bursumuzu birleştireceğiz. Şöyle katlayarak bu şekilde birleştirme işlemini yapacağız. Şimdi öncelikle hemen şuradan bakın ilk yerden giriyorum ve şu şekilde ilmeğimi buraya aldım ve güzelce sıkılaştırdım. Şimdi ise devam ediyorum. Hemen bir yanındakinden batıyorum ve arkasından bir sonrakine girerek tığımdan ipimi çektim ve bu şekilde kaydırdım. Devam ediyorum, yine yanındakine giriyorum. Arkasından da iç kısmından da yine tam karşısına bir yanındakine geliyor ve dolayısıyla da bu şekilde kaydırmamı yapıp bursumu kaydırma yöntemiyle monte edeceğim. Dediğim gibi hep bir yanındakine batıyoruz ve arka taraftan da, da yine aynı şekilde bu şekilde sonuna kadar bursumuzu tamamlayalım. Yalnız şuraya geldiğimizde burayı normal bir şekilde kaydırma yapıyoruz ve sonra diğer tarafa geçiyoruz. Şimdi bursumuzu tamamen çantamıza sarıp monteleyip gelelim. Evet arkadaşlar, çantamı söylediğim şekilde bursumu monte ettim ve bitirdim ve görünüş itibariyle böyle bir çanta oldu. Çok keyifli, çok güzel bir çantaydı. Şöyle içini açayım. Bakın içine iki tane böyle kumaşlar koydum. Çok güzel, çok tatlı bir çanta oldu. Her iki rengini de çok sevdim. Çok güzel oldu. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Keyifle örersiniz. Örecek olanlara kolaylıklar diliyorum. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.